TAKSİM MEYDANI'NDA POLİS havadan ve karadan maske denetimine çıktı. Kurallara uymayanlar tek tek drone yakalandı. Özellikle turistler maske denetiminde sınıfta kaldı.
Efendim hem maske yok hem de sosyal mesafe. Dikkat, drone çıkabilir. Karadan havadan denetim var şu an Taksim'de.
Yapacak bir şey yok.
Var maske takmak. Merhabalar, neden maskeniz yok acaba? Polis drone'u havalandı. Taksim Meydanı'nda denetim var. Daha kaç kez söylenmesi gerekiyor takmanız için?
Kusura bakmayın.
Valla bir sayı verin lütfen. Koronavirüse karşı alınacak en temel önlemler: maske ve sosyal mesafe. Şimdi İstiklal Caddesi boyunca gezecek bu drone. Gençsiniz ama bilinçli değilsiniz. Ya nesi komik? Anlamıyorlar mı sizce?
Bilmiyorum, kıtlık var herhalde.
Beyoğlu İlçe Emniyet ekipleri görev başında. Bakın İHA Büro polis drone'unu kullanıyor şu anda.
Sıkı denetimler var şu anda.
Efendim maske takmak zorundasınız. Niye takmıyorsunuz? Şu an bakın polis drone'u izliyor sizi. İnsanların sağlığını tehdit ediyorsunuz. Siz de efendim maskeniz mi yok? Verebiliriz size. Yani siz kimsenin canını düşünmüyor musunuz? İnanılır gibi değil.
Abi niye insanları rahatsız ediyorsunuz ablacığım?
Soru sormak zorundayım ben bir muhabir olarak. Maske takmak zorundayım.
Adam belki bilmiyor.
Aylardır dünya yıkılıyor, yanıyor, kavruluyor. Maske takmak zorundayız.
Yanlış bir şekilde uyardın onları.
Ama soruyorum kibar bir şekilde. Siz nasıl savunuyorsunuz maske takmayan birini?
Bazen insan
İstiklal Caddesi'nde zaten sosyal mesafe kuralı hak getire. Dip dibe yürüyor herkes. Ama görüyorum ki kurallara uymayanların çoğu turist. Neden maske takmadınız?
I put it on because I was just eating.
Çıkardım çünkü bir şeyler yedim.
Maske takmak zorundasınız.
Tüm dünyayı etkileyen sonuçta bir salgın bu yani. Turiste yerliye bakmıyor bu olaylar.
Evet bakın turistler geziyor İstiklal Caddesi'nde. Maskeden eser yok.
Ben kendimden çok ailemi düşündüğüm için takıyorum şahsen.
Helal olsun size. Muğla Datça'daki maske denetiminde de kameralara ilginç görüntüler yansıdı.
1000 lira fazla çekin. Maskesiz cezayı.